Türkiye Futbol Federasyonu'nun faaliyet programında yer alan U on beş Türkiye Şampiyonası finalleri Zonguldak'ta yapıldı. Müsabakalara final grubuna yükselen Kayseri Talas Belediyespor, Samsun Kadıköy Spor, İzmir Spor ve Bursa Karaman Spor takımları katıldı. Karelmas Kemal Köksal Stadyumunda iki gün boyunca süren müsabakalar sonunda Talas Belediyespor takımı U on beş kategorisinde Türkiye şampiyonu oldu. Final maçında Samsun Kadıköy Spor'u dört iki yenen Talas Belediyespor şampiyonluk kupasını kaldırdı. Final maçını kaybeden Samsun Kadıköy Spor takımı ise Türkiye ikinciliği kupasını kazandı. Üçüncülük, dördüncülük maçında Bursa Karaman Spor'u bir sıfır yenen İzmir Spor Türkiye üçüncüsü oldu. Sıralama şu şekilde oluştu. Birinci Talas Belediyespor, ikinci Samsun Kadıköy Spor, üçüncü İzmir Spor, dördüncü Bursa Karaman Spor. Karşılaşmalar sonunda dereceye giren takımların kupaları Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri, A S K F Başkanı Kemal Demir ve Futbol İl Temsilcisi Metin Malkoç tarafından takdim edildi.
Sene. Kemal abi.
Abi ortasına gelin. Evet.
Kemal abi sen de gel abi.
Evet. Hadi.
Sen de. Metin abi geç.
Evet, çekiyorum.
Zonguldak'ta çok iyi karşılandıkları için organizasyonda emeği geçenlere teşekkür eden Talas Belediyespor Kulüp Başkanı Yunus İloğlu, şampiyon olan teknik ekip ve futbolcularını kutlayarak şunları söyledi.
Yani güzel bir duygu. iki bin on dokuz yılından bugüne kadar e, bir üçüncü Türkiye şampiyonluğumuz oldu U on sekiz. Geçen yıl aynı takım U on dört olarak Türkiye şampiyonu olmuştu. Bu yılda U on beş olarak Türkiye şampiyonu oldu. Herhalde bu Türkiye'de Kartal on sekiz on dokuz arasında üst üste şampiyon olmuş. Biz ikinci olduk bu şekilde. Biz e, Talas Belediyespor, Talas Belediyespor olarak e, süper amatörden takımımızı Bal'a, Bal'dan da profesyonel lige taşıyan bir e, taşımak nasip oldu. üç yıl içerisinde. Ha, güzel bir duygu. Hep kupalarla, başarılarla geçti. Ee, arkadaşları, genç oyuncularımızı, e, futbolcuların haricinde teknik ekibi e, kutluyorum, tebrik ediyorum.
Hocam Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü oldu şampiyon yaptığınız takım. Onunla bağınız var mı yoksa?
Erciyes otuz sekiz biraz önce bahsetmiştim işte.
Evet.
Bahsettiğim oydu. Ee, Erciyes otuz sekiz F K şu anda profesyonel ligde devam ediyor. Ee, amatörden bala, baldan üçüncü lige çıkartmak nasip olmuştu. Biz e, bayrağı devrettik. Şu anda yeni arkadaşlar e, Erciyes otuz sekiz F K'nın yönetim kurulu devam ediyorlar, gidiyorlar. Orada da emeğimiz var.
Siz de yolunuza Talas olarak devam ediyorsunuz.
Talas altyapıya biraz ağırlık veriyoruz. E, altı yüz yedi yüze yakın e, altyapıda çocuğumuz var. U on dört, ondan U on sekize kadar. Şimdi yeni de yaz okulları, e, her sene yaptığımız yaz okullarının e, müsabakaları başladı. Amacımız gençliğe hizmet etmek, gençliğe e, kötü alışkanlar, alışkanlıklardan uzak tutmak.
Hocam maçlar çim sahada oynandı Zonguldak Spor'un sahasında. Ee, nasıl bir duygu, neler söylersin?
Yani Zonguldak, e, ilk defa geliyorum ben Zonguldak'a. Çok güzel bir şehir. E, saha çok güzel. İlk defa da çocuklar çim sahada oynadılar. Harika bir e, tesis. Buradan sizlerin aracılığıyla da Zonguldak halkına teşekkür ediyorum. Çok
Futbol İl Temsilcisi Metin Malkoç ise duygularını şu şekilde dile getirdi.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu U on beş Türkiye Şampiyonası'nın finalini bize layık gören Türkiye Futbol Federasyonu ve Amatör İşler Kurulu'na teşekkür ederiz. Bizler de elimizden geldiğince iki gün içinde, e, elimizden gelen imkanlarla herkese yardımcı olmaya çalıştık. Ve başarılı bir organizasyon yaptığımızı düşünüyorum. İlimizde mücadele edip de dereceye giren bütün takımları kutluyorum. Bundan sonraki sezonlarda da başarılar diliyorum. İnşallah güzel turnuvalar.